Getir'den siparişini ver, program bitmeden kapında olsun. Getir Son Raund programını sunar.
Şimdi Fenerbahçe vasatın hükümranlığının olmayacağını Ali Koç anladı. 17 tane ise 17 tane dedi. Vizontele filminde en son çıldırıyor ya Reis Bey. Ulan diyor, dağın adını hatırlamıyorum şimdi, belediye başkanı.
Belediye başkanı.
O dağsa orası lan. Götüreceğiz diyor, oraya asacağız diyor yani. Artık neyse ne. Sarıyor yani. Sarıyor o işe yani. Patron çıldırdı yani. Şimdi Ali Bey de
Patron çıldırdı diyorsun.
patron çıldırdı abi. Bundan sonra yönetim tiki attım ben. İsterse bak Pelkas'ı ve şeyi almasın. Ki aldılar muhtemelen.
Kime? Başka?
Kanat oyuncusunu almasın. Perotti'yi mesela.
Kim o?
Almasın isterse.
Perotti işi olmazsa var mı alternatif?
Bence hala zorluyorlar.
Tabii zorluyorlar. Şu dakikalarda görüşüyor.
Hem Şakir'i hem de şeye Zinkernagel'e.
Şakir'i de mi zorluyorlar?
Hem de şeye.
O zaman o sağ ön mü?
Önemli değil sağ ön sol. Kanat oyuncusu bir tane.
Bence sağ ön gerekli.
%100 katılıyorum. Buendia veya şeyde ısrarcıyım ben. Veya Şakir'i de zorluyorlar ama gelmeyeceğim, gelmesi çok zor. Perotti'de de durumu anlatacağım. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Yönetim yaptı yapacağını abicim. Emre Belözoğlu yaptı yapacağını. Tamam. Bak sana bir santrifor aldılar. Adam kaleye 3 tane şut attı. Birisi avuta gitti. İkisi isabet, ikisi de gol. Sana böyle golcü lazım abi.
Bir de Samatta'nın kendini sürekli böyle unutturup abi bak yani şimdi mesela ben zaten maç başladı.
Kafa nasıl abi kafa? Birinci sınıf kafa vuruşu.
İşte Roko bir iki tane böyle yana pas verdi diye hemen vay bu Roko'yu beğenmiyordunuz. Gördük sonra gerçekten. Yani beğenmeyelim. Nasıl beğeneceğim? Ya Karagümrük'e de sabırlar diliyorum.
Dolayısıyla
Gayet iyi oyuncuları var, gayet iyi transferler ama o pozisyonda tamam %51 ama Samatta kendini unutturdu. Samatta oraya koşuyor. Abi şimdi şey de olmaz lütfen yapmayın. Aston Villa'da şöyle gol atmış. Ondan sonra bu kadar maç atamamış. Attı ikinciyi hemen aynı maçta. Arkadaş iki lig arasındaki lütfen güç dengesi farkını birazcık düzgün analiz edelim. Sanki geçen hafta Fenerbahçe ve Aston Villa ile oynadı. Ya da Galatasaray geçen hafta böyle Watford'la falan oynadı. Lig kupası maçı vardı. Yapmayın. Yapmayın. Çok fark var maalesef artık.
Samatta İngiliz idmanı yemiş bir oyuncu. Bir kere Erol Hoca'yı şuradan tebrik ediyorum. Fizik gücü iyi takım. Enner Valencia bile beklediğimden geberik bekliyordum. Değilmiş yani. Bir şey vermiş adama.
Antrenörlük kısmı, antrenman yaptırma kısmı kesinlikle en ufak soru işareti yok Erol Bulut Hoca ile ilgili.
Ha. Antrenman kısmı çok iyi. Şimdi Erol Bulut Hoca da artık vasatı bırakacak. Tamam yani ben diyecek ne diyecek işte Siopis, Salih veya Ceyhun, Salih. Bu artık 4-4-4 yani 4-2-3-1 oynamak zorunda değilsin.
Bir şey söyleyeceğim.
Sosa yoruldu, çıkarmak zorunda mısın? Hiç itirazım yok.
Salih olsaydı, Ciğerci yerine Salih'i alsaydı doğru değişiklik olurdu.
Tabii tabii.
Top yönlendirme özelliği olarak Salih'in.
Hayır, şunu söylemeye çalışıyorum. Sayın Erol Hocam artık bak lütfen lütfen senin başarılı olmanı istiyorum. Başarılı olacağını da inanıyorum çünkü sağlam özelliklerim var.
Ama bir tek sende kaldı artık. Helva yapma işi sende kaldı. Bak yönetim her şeyi yaptı. Şunu söylemeye çalışıyorum. Lütfen git bak. Alex'in oyundan çıkıp Christian'ın alındığı her maç gol yedi Fenerbahçe. Bak bu istatistiği git kendi kendine çıkart. Alex oyundan alırsın 75'te 2-0 öndesindir. Christian oyuna girer orta sahayı tutsun diye maç 2-2 biter.
Bir de Karagümrük gibi takıma karşı yapılmaz bu.
Hayır. Artık büyük takımlar defansif orta saha almazlar. Top tutacak teknik oyuncu alırlar. Çünkü topun öbür tarafta kalması işine gelir adamın. Ferdi'yi alır mesela. Ya git orada topu tut dersin. 78 dakika oynattığın adam Galatasaray derbisinde 78 dakika oynattığın adam Deniz Türüç bugün kendine kulüp bul diyorsanız sana olan inanç da sarsılır. Neden kulüp bul diyorsunuz Deniz'e demiyorum. 78 dakika niye oynadı bu adam diyorum. O yüzden bazı Papis Cisse 35 gündür evdeydi ya. Fenerbahçe almasa 2 gün sonra bu adam futbolu bırakıyordu herhalde. Yani Samatta gibi idmanlı gelmemişti bu. Pelkas gibi maç yaparak gelmemişti. Veya bu yeni alınacak Adem'i gibi hazırlık kampı görmemişti. Basel'de oynamamıştı adam yani. Evde oturuyordu şeyde. Manchester'da böyle el elde baş başta oturuyordu. Haber bekliyordu senden. Gelir gelmez 82'de oyun atmak nedir abi? O zaman bütün bir hafta boyunca, bütün sezon boyunca seninle çalışan adamlar demez mi ya? Baba ne yapıyorsun sen demez mi yani? Bak bunlar önemli şeylerdir. Cisse hoş geldin. Bu maçta yoksun. Zaten milli araya giriyoruz. O arada sana özel yükleme yapacağım. Sonra bize beraberiz demek var. 82'de oyuna yani Cisse girmese ne olacak? Ya da Cisse hazır olsa veya Cisse yerine orada Enner Valencia olsa veya Thiam'ı ön tarafa atsaydın acaba o Roko'nun indirdiği pozisyonda direnir miydi? Ya da daha net faulü gösterir miydi? 82 yani 35 gündür böyle evlerinde baş başta Manchester'da telefonun ucunda çaresiz bekliyorum diye bekleyen adamı 82. dakikada oyuna atarsan oradaki alternatif santraforlar hoca zaten adamını belli etmişler.
Oradaki alternatif santraforlar kim yalnız?
İşte Ener'dir, Thiam'dır.
Thiam'ı oyundan almıştı.
Alma.
Oyunu tekrar sokamazsın. Onu bir şey.
Alma abi.
Bence o Cisse konusu o kadar da
Yani demek istediğim şu abi bak
ver bir şey göstereyim. Onu alayım mı?
bunlar küçük hatalar abi. Yapma abi küçük hatayı.
Bir saniye alayım sen.
Dolayısıyla Erol Bulut'un da bu hafta, bu 15 günlük arada iki tane şeyi çok iyi çalışması lazım. Fiziken tamam. Tebrik ediyorum. Takım savunmasını beğendim. Çok güzel. Hem Ozan hem Sosa'yı çıkarttığın zaman orta sahayı verdin Karagümrük'e. Üstelik Karagümrük maçın en iyi oyuncusunu çıkarttı. Büyük hata yaptı. Şenol Hoca'nın söyle demiştim ya sana. Yannis Salibur gibi bir oyuncuyu çıkarttı abi. Niye? O da ezber değişiklik yapıyor çünkü. 70 dakika bu oynasın.
Ama Salibur yeni gelmişti şimdi. O zaman Cisse teorine uyuyor.
Ama tamam da adam uçuyor. Uçmuş. Adam uçuyor yani. O idman yemiş.
Daha iyi oyuncu bu oynadığından.
Bak Samatta'yı da oynattın. Samatta'yı niye oynattın demiyorum. O idman yemiş gelmiş. Cisse nerede idman yemiş? En fazla jogging yapmıştır Manchester parklarında.
Şimdi Manchester'dan geldi.
Manchester'da evi olduğunu nereden biliyorsun? Newcastle'da oynadı.
Manchester'da yaşıyor. Alderley Edge'de yaşıyordur muhtemelen ha.
Ha, Manchester'da mı yaşıyor? Tamam canım, güzel. Newcastle daha güzel, ona şaşırdım.
Oğlum Newcastle'ın nesi güzel abi?
Niye Newcastle'dan ev almamış?
Çok kötü bir şehir abi Newcastle. Neyse gittim tabii ya.
Gittin mi sen? Sen daha kendi ülkeni tanımıyorsun ya.
Ya Newcastle Manchester'dan kötü şehir.
Ya Manchester da fena değil ama Newcastle bayağı güzel bence. Neyse tamam.
Hiç güzel değil. Neyse.
Neyse bu tartışmaları bırakalım ya.
Tıraş tıraş.
Evet. Sen anlamıyorsun bu işten çünkü.
Holigan olursun. Başka hiçbir şey yok yapacak. Yapacak hiçbir şey yok.
<laughs> Ya.
Mecbur holigan olacak. Hele Newcastle'da. Ne diyordum? Sistemin üstü Sisseyi demiyorum.
Manchester'dan gelmiş şeyi aldı işte diyorsun, böyle Salibur oyundan aldı diyorsun. Hoca hata yaptı diyorsun.
Ha, Salibur oyundan aldı. Buna rağmen orta sahayı verdin ya.
Ama
Lemos'a da de ki baba de. Bak de burası büyük takımdı. Bak sen adamı ceza sahasına girmeden düşür gör kırmızı kartı de.
onu en başta söyleyeceğim.
Şey maçı vardı. Galatasaraylılar hatırlar. Ya Dinamo Moskova ya böyle bir Spartak Moskova Galatasaray'ın 2 puan alıp 0 gol atıp elendiği bir Şampiyonlar Ligi maçı şeyi vardı. 0-0 biten bir maç vardı. Böyle 85'te filan Şampiyonlar Ligi maçı Rusya'da. Stumpf'un sarı kartı vardı. Sonra adam gitti düşürdü. Sonra hiç hakeme bakmadan <laughs> baba kendi kendine hakeme de bakmıyor.
Ha, hatırlıyorum ya.
Hakem dedi ki ne yapıyorsun diyor. Baba.
<laughs>
Böyle yaptı baba. Tamam tamam dedi. Ben dedi çıkıyorum dedi ya.
You're right falan.
He, tamam ben çıkıyorum dedi yani. Sen de orada düşüreceksin şeyi, Sabo'yu. Sonra kalkacaksın baba diyeceksin. Tamam diyeceksin ben gidiyorum ya hadi. Bay bay.
Şimdi bak o Sabo
Ama bunlar olur. Bunlar düzelmez sorunlar değil. Bunlar düzelir. Hepsini konuşursun edersin. Ama Sayın Hocam Fenerbahçe'de biraz daha farklı hücum planları olması gerektiğini, çizilmiş oyun planları olması gerektiğini, defansif hamleler yerine top tutan hamleler yapılması gerektiğini lütfen biraz daha fazla ciddiye almanızı rica ediyorum.
defansif hamleler yerine neden yapılması gerekiyor? Çünkü bak Karagümrük, Sabo, Biglia. Önlerinde bir de Endao oynadı bir ara.
Biglia da ne topçu be.
Abi tabii işte Biglia ne topçu?
Hala iyi topçu be.
Sosa'ya yakın seviyede bir topçu.
Hala iyi topçu be.
Daha derinde oynuyor. Yani eskiden de daha derinde oynardı. Önünde bir 10 numarayla oynardı. Sosa'nın mesela Beşiktaş'ta, Milan'da 10 numara oynatıldığı zamanlar o daha geride oynardı.
Bu Biglia Fener Anderlecht eşleşmelerinde Anderlecht'te oynuyordu.
Milan aldı zaten. Sosa'dan sonra Biglia'yı aldı.
O zaman beğenmiyordum ben bunu.
Tabii.
O kadar iyi.
Yo o zaman da gayet iyiydi.
O zaman o kadar iyi değildi. Bizde daha iyi topçular vardı tabii.
Sen o maçta Anderlecht biraz böyle sinemaki oyun oynamıştır. O yüzden gözüne öyle gelmiştir.
Yok yok bizde o zaman daha iyi topçular vardı işte. Aurelio'dur, filandır falan.
Ha tamam. Appiah vardı Fenerbahçe'de o zaman.
Appiah var mıydı emin değilim de.
Öyle mi? Var mıydı Appiah? Neyse. Şimdi şunu söyleyeceğim bir de. Dediğin çok önemli. Çizilmiş oyun planları. Bak şimdi Galatasaray Kasımpaşa maçı. Tekrar oraya şöyle bir dönüş yapacağım. Abi şey çok iyiydi ya. Mehmet Altıparmak hocanı. Galatasaray'ın bütün maçları izlemiş. Oyunculara da anlatmış ya da izlettirmiş. Bariz belli. Hocayı tebrik ediyorum. Birinci ligde de her takımı böyle alıp Süper Lig'e çıkarıyordu.
Tabii.
Kimin neyi eksik, neyi yanlış yapıyorlar.
3 şampiyonluk var ya. Son 3 şampiyon adam.
Galatasaray'da ön alan baskısını neyle kırabilirsin? İşte Hajradinovic biraz geri gelecek. Hop o topu atacak işte Erol Hoca'ya. Benim böyle akıl vermek haddime bile değil. Hoca benden daha iyi biliyor ama Fenerbahçe teknik direktörlüğü zor bir şey gerçekten.
Tabii tabii.
Hele bu sezon bu gömleği giymek eşittir böyle ateşten gömlek giymek.
Evet.
Ama ne kadar sakin. Bak mesela dedin ya oyuncuların kısa sürede sergilediği Valencia örneğinden. Sanki şarjı böyle %5'miş gibi geldi. Bu maç çok iyi oynamadı ama fizik olarak hiçbir eksiği yok.
Ben Galatasaray maçında da beğendim adamı.
Tabii canım.
Batıcı adam yani böyle. Enteresan bir oyuncu.
Şarjını %100'e çıkarmış ve uzun sürede yüksek tempoda oynadı.
Evet.
Sürekli yüksek tempolu koşular attı. Depar içinde depar attı. Biraz daha topla etkili olursa daha iyi olacak.
Biraz kendi kendine oynuyor. Biraz kendi kendine oynuyor. Yani takım sisteminden bağımsız oynuyor yani.
Topla daha etkili olması için onu söyleyeceğim. Hayır, takımın sistemi şu anda belli ama çeşitli değil.
Belli değil tam diyorsun.
Zengin değil. Şimdilik böyle Sosa'nın ayağına bakıyor. O yüzden Sosa çıkınca bu kadar değişiyor. Sosa'nın ilk oyuna girdiği maçta da iş değişti bak. Son 13 dakika Rize maçı.
Rize maçı. Fener Galatasaray maçında da iyiydi Sosa.
Hatay Spor maçını düşün. İlk yarı hiçbir şey üretemedin. Sosa girdikten sonra en azından bak Sosa'da bir de ben şu şeyi de çok seviyorum işte özelliğini de. Hiç unutmam böyle hafta içi bir İstanbul'da Beşiktaş Tottenham maçı vardı. İşte UEFA Ligi'nde. Demin dedim ya artık ligler seviyesi çok fazla. O zaman o kadar gözükmüyordu seviye. Niye biliyor musun? Beşiktaş'ın çok eksiği var. Yanında Sosa, Necip oynadı orta iki. İlk defa Sosa böyle ikili orta sahada.
Hı hı.
Yanında üstelik böyle Necip'le oynadı. Atiba'yla da değil. Mustafa Pektemek Demba Ba oynuyordu önünde. Düşün. Ya da Cenk Tosun işte. 3 santraforun ikisi oynuyordu. 4-4-2. Sosa o maçta başka bir şey gösterdi bana. İlerleyen yıllarda da neden 30 yaşını geçtikten sonra da oynayabileceğini. Ya o şeyi o kadar iyi yapıyor ki ne zaman rakibe baskı yapıp top almak gerektiğini, ne zaman da yapmamak gerektiğini, geride hafif pusuya yatması gerektiğini. Bunu mesela işte Ozan'ın yanında oynayınca Ozan'ı sürekli gönderiyor. Emre Belözoğlu da yapıyordu geçen sene, hatırla bu dönemlerde.
Tabii tabii tabii.
Ozan'ı baskıya gönderme. Böyle oyuncum varken ya bu Ozan en azından en kötü oynadığı maçta bile şu özelliğiyle diğerlerini oynamasını sağlıyor.
Getir Son Raund programını sundu.
Bu part bitti. Ama sevgili dostlarım, canım kardeşlerim, başka partlar devam ediyor. Lütfen onları da izlemeye devam edin. Bir abone olun. Bir de şurada hani böyle zil sesi mil sesi var. Oraya da böyle tıklayın hani yani bildirim gelsin. Like'lamayı da ihmal etmeyin. Öpüyorum.